Haftalar öncesinden asgari ücret ne olacak diye yatıp ne olacak diye kalkan.
Kalkan yok, böyle bir şey yok.
Yani yüzde ellisi asgari ücretle çalışınca böyle oluyor.
Evet.
Bu arada süremiz akmış gitmiş, İzmir'i konuşmadık. Neden konuşmadık? Çünkü C H P İzmir İl Başkanı Deniz Yücel milletvekilliğine aday adaylığı için istifa etti.
Hı hı. Evet, doğru.
Dolayısıyla e, hem C H P İzmir İl Başkanlığı koltuğuna kim oturacak o merak ediliyor.
Hı hı.
Hem milletvekilleri nasıl belirlenecek e, o zaman zaman tartışılıyor.
Evet.
İşte ön seçim gerekli mi deniliyor. İşte bir Mehmet Ali Çelebi örneği veriliyor bazen. Ön seçim olsaydı acaba bu tip olaylarla karşılaşmak daha mı imkansız olurdu diye düşünülüyor.
Doğru. Tabii ki yani ön seçim mutlaka bunları engellerdi.
E, nasıl belirlenecek e, C H P İzmir İl Başkanı?
Çünkü örgüt yanlış adam seçmez.
Ya konuşuluyor mu ya da isim?
Şimdi şöyle, e, öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi tabii İzmir'de çok güçlü bir örgüte sahip. E, birçok e, arkadaşımız var bu görevi yapabilecek, e, hakkıyla yapabilecek. Ama tabii takdir edersiniz ki biz e, İzmir'e aslında bir il başkanı değil, bir vali atayacağız bu sefer. Bir vali olsun istiyoruz yani. Çünkü iktidar partisi olacağız. İktidar partisinde il başkanı yeri geldiğinde hangi üniversiteye kimin rektör olmasından tutun, değil mi? Devletin hangi kurumlarının başında hangi arkadaşımızı görevlendireceğize kadar bürokrasiyi bilen, temsil kabiliyeti yüksek, otuz ilçe başkanını çalıştıracak, belediye başkanlarıyla belli ölçüde birlikte çalışacak, olumlu çalışmalar yapacak ama mesafeyi de koyacak bir dirayetli bir arkadaşa ihtiyacımız var.
Hmm.
Şimdi bana e, kim bu falan dediklerinde ben diyorum ben isim vermeyeceğim. Ben sadece tarif edeyim size, çerçevesini çizeyim il başkanının. Siz buna yakışanları kendiniz oraya koyun, doldurun ve deyin ki onu tartışın.
Çerçevenin içini doldurun diyorsunuz. Hmm.
E, ama yani biraz da e, bu işi gönülden geçiren arkadaşlar da ya ben bu çerçeveye oturabilir miyim, bu işin hakkını verebilir miyim diye de kendilerini tartmalarını.
O çerçevenin içi kalabalık olabilecek mi? Mesele o.
Yani ben çok sayıda insan olduğunu düşünüyorum.
Gönül ister ki kalabalık olsun. Hmm.
Yani e, eski bir il başkanı olarak söylüyorum bunu. Şu anda milletvekili ama bu il başkanlığı görevini yaptım ben.
Evet. Evet. O yüzden en iyi siz tarif edebilirsiniz aslında.
E, bu evet bu görevi yapabilecek birisi e, partinin başını ağrıtmayacak, tam tersine partinin önünü açacak, rahatlatacak. E, ya işte İzmir, bravo, bu dedirtecek e, bir arkadaşa ihtiyacımız var. Ben bu arkadaşımızı genel merkezimizin değerlendireceğini ya da mevcut yönetim içerisinde bir arkadaşa görev vererek bunu yapacağını düşünüyorum doğrusu. Çünkü aksi bir düşünceye de mahal yok. E, milletvekili seçimlerine çok yaklaştı. Tabii temennimiz ve dileğimiz ön seçim olmasıydı. Ben bunun hep kavgasını verdim ön seçim olsun diye. Ama öyle görünüyor ki bu altılı masa ve ittifak meselesi de bu ön seçim yapmamıza engel olacak. Hiç olmazsa hakim gözetiminde olmasa bile bir ön seçim, sonuçları ufak tefek tartışılıp yerlerinde oynanabilir biçimde eğilim yoklaması yapılabilir. Yani yine e, örgütün önüne bir sandık konur ama gayri resmi bir sandık olur bu. Resmi bir sandık olmaz.
O gayri resmi sandıkta gider üyeler oy atar veya delegeler oy atar. Ya da işte çağırırsınız ilçe başkanlarını, ilçe kadın kolu, ilçe gençlik kolları, bunların fikirleri alınır. E, resmi bir yoldan yapılır bu. Yani sen ben bizim oğlan biçiminde olmaz. E, onunla da bir eğilim yoklamasında yapabilir. Yani bunu ben isterim. Niye isterim? yedi yıldır milletvekiliyim. Beni İzmirliler gönderdiler meclise. Dediler git bizim mecliste gözümüz kulağımız sesim oldu dediler. seksen dört kişi yarıştık. O yarışta ikinci çıkmıştım ben. Şimdi onların sayesinde ben parlamentoya girdim ve milletvekili oldum. E şimdi doğrusu karnemi görmek isterim. Yani ne oldu acaba? Ben sınıfı geçtim mi geçmedim mi?
Hmm.
Yani örgütüm bana hadi sen devam et bu işe mi diyecek? Yok yeter Tacettin, çekil kenara. Daha genç daha dinamik arkadaşlarla biz yürüyeceğiz mi diyecek? Ne diyecek? Duymak isterim şahsen bunu yani.
Ama bunu ön seçim olsaydı görebilirdiniz. E, olmazsa göremeyeceksiniz.
Görebilirdik. Şimdi göremeyeceğiz.
Peki yine de siz var mısınız milletvekili adaylığına?
Göremeyeceğiz tabii. Ben e, hayır, şöyle bir lafı da söylemiştim daha önce. Eğer ön seçim olmazsa aday olmayacağım diye. E, ama tabii iktidara yürüyen bir partide bazı şeylerin kararını siz veremezsiniz. Partiniz verir. Şimdi ben otuz dokuz yıldır bu partiye emek vermişim. Eski bir il başkanıyım. yedi yıldır milletvekiliyim. Partim bana der ki sen şurada şu görev yapacaksın, şurada nöbet tutacaksın der mesela. Ben gider o görevi tut yaparım. Zaten bu çalışmayı kendimiz için yapmıyoruz biz artık. Çocuklarımızın geleceği, torunlarımızın geleceği, Cumhuriyet için bu nöbeti tutuyoruz. Dolayısıyla nerede partim bana ihtiyaç duyuyorsa ben orada görevimi yaparım.
Hı hı. Bir çerçeve çizeceğim, siz e, içini doldurun dediniz ya.
Onu... Hı hı. Hı hı.
Son o çerçevenin e, maddelerini bir sıralayalım, öyle noktalayalım mı? Nasıl bir il başkanı?
Tabii olur. Ee, yani şimdi bir, otuz ilçe başkanını çalıştıracak planlı programlı. Çünkü seçime gidiyoruz. Ee, iki, belediye başkanlarıyla bir mesafe koyacak arasına. Yani birisinin adamı olmayacak. Ee, bu önemli, önemsiyorum bunu. Yani e, örgütün adamı olacak ve genel başkanı temsil edecek. Üç, temsil kabiliyeti yüksek olacak. Bürokrasiyi bilecek. Yani bürokrasinin içinden gelmiş olacak. Sistemin çalışmasını bilecek. Ee, herhangi bir biçimde örgütü hadi bakalım meydana çıkıyoruz dediği zaman Cumhuriyet Meydanı'na yüz binleri akıtabilecek. Bu gerekirse Ödemiş'te çiftçi mitingiyle yapacak bunu. İzmir'de işçi mitingiyle yapacak. Yani bu güçte, bu dirayette örgütüne hakim bir il başkanı. Ben bu tip insanlar olduğunu düşünüyorum.
O zaman örgüte de temelden hizmet eden e, birinin böyle olması daha yüksek ihtimal oluyor.
Evet. Tabii, aynen öyle.
Evet.
Yani bu tarzda, e, bunu tabii örgütlerden sorumlu genel başkan yardımcımız da, genel başkanımız da böyle bir isimle İzmir'i taçlandıracaklarını düşünüyorum ben.
Tahminen ne zaman belli olacak peki bu?
Bu, bu, bu hafta içinde olabilir.
Nasıl işleyecek? Hı.
Bu bir hafta içerisinde, on gün içerisinde olabilir.
Anladım. Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum size de çalışmalarınızda.
Çok teşekkürler.
Evet efendim, C H P İzmir Milletvekili Tacettin Bayır bizimle birlikte stüdyomuzdaydı. Hem ülkenin gündemini konuştuk hem de İzmir gündeminde konuşulan başlıkları değerlendirdik. Programı noktalamanın vakti geldi.
Yılın son programını yaptık. Yeni yıl itibariyle de belki yeni konuları da konuşuyor oluruz elbette ki.
Evet.
Programı noktalayalım. Yarın saatleriniz onu gösterdiğinde yeniden buluşacağız. Hoşçakalın.